Dün akşam fark ettik bunları. <laughs> Ödül mü gördüler ki mamayı görecekler? Yok, mamamı gördüler ki ödülü görecekler. <laughs> Bak ya, birileri atıyor, birileri de Almanya'dan gelip sizlere mama getiriyor. İşte bu da dünyanın şeyi değil mi abi? İşte üç garibana kapısında bakamıyorlar. Bu ödül maması diyorlar buna. Heh. Bu amcanız bu ikinci senesi. Bugün ne? Salı değil mi? Salı. Gel. Akşam tanıştık bunlarla. Ben mama ve su koydum. Mama kalmış daha. <laughs> Suyu da içmişler, biraz kalmış. Sağ olsun bir abi ekmek getirmiş. Atmış ama şey öyle olmamış. Çevremizi de tutmayalım. Bunlar toprağa çok zor şey yapıyor. Karışıyor.
Yasin abi.
Efendim bey. <laughs> Abi şey, dün tanıştık, korkuyorlar.
Onun için yere oturdu mu?
<laughs> İşte Doğan abim binlerce kilometre yapıyor bu garipleri görmek için. Düşünün ki yurt dışından İzmir'e geldi. İzmir'den de arabayla buraya geldi. Sadece buraya. Bu ikinci senesi. <laughs> Çok eğleniyorum burada, çok mutlu oluyorum diyor. Yani bu gerçekten şeydir arkadaşlar, bir gururdur yani, bir mutluluktur. Düşünün, ben kimim? Ben Allah'ın aciz bir kuluyum. Önce Allah. Ben bunları, hani ben 12-13 yıldır bakıyorum bu gariplere. Önceden böyle sosyal yardım falan yoktu. Yani böyle sosyal medya yoktu. Yardımlar falan yoktu. Kendimin küçük maaşlarıyla bunları aldım. Bayat ekmeklerle bunların karnını doyurmaya çalışıyordum. Tabii böyle geniş çaplı değil. Yani böyle etrafımda, çevremde böyle 8-10 kilometrelik alanlarda bunların karnını doyurmaya çalışıyordum bu gariplerin. Bundan 3 yıl öncesinde falan yok yok, sen boş ver onu. 3 yıl öncesinde falan bir arkadaş dedi ki ya 3-3,5 yıl önce, ya sen dedi ne kadar çok bakıyorsun bunları dedi, sosyal medyaya at, bunlara yuva bulursun dedi.
Yuva bulursun deyince şey, hani biz de bir baktım, dedim ki bir mücadele edeyim. Allah razı olsun. İnsanlar beni çok sevdi. Çünkü bende hiç kötü niyet olmaz. Yani bu garip bunlarla şaka olmaz. Bunlar Allah'ın en mazlum varlıkları, en mazlum kulları. Şimdi burası bir dağlık alan. Allah'tan korkmadan getiriyorlar, atıyorlar. Şimdi buradan bak o abi ekmek atmış. Allah ondan razı olsun. Bunlar yine şanslı olanlar. Dağlarda, taşlarda acından ölen çok yavru var. Çok mücadele edelim, çok koşturalım, çok uğraşalım. İşte Allah Doğan abiden razı olsun. Binlerce. İzmir buraya 750 kilometre mi abi?
Hı?
750 kilometre İzmir buraya değil mi?
Hemen hemen.
Ha şu 750 canım.
800 kilometre gittim.
800 kilometre geldin değil mi yani? <laughs> Ya Avrupa'yı demiyorum. Sadece bunlar için 800 kilometre geldi. Ama çok mutlu oluyorum diyor. Çok eğleniyorum burada diyor. Çok seviyorum bunları diyor. Beni de çok seviyor. <laughs> Sağ olsun. Allah ondan razı olsun. Kardeşim Neriman ablam var. Bu aracı almamızda da katkıları oldu. Allah ondan razı olsun. <laughs> Geçen geldiğimizde araba hiç gitmiyordu. Şimdi diyor yetişemiyorum sana. <laughs> Gel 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 gel. Ne yapıyorsun? Hı? Gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Hı. Gel. Al. Bak abi bir tane küçük geliyor.
Küçük geliyor.
Ha.
Gördüm.
<laughs> Ne oldu lan? Niye geldin? Yavrusu mu bu? Hangisinin yavrusu?
Oğluma başka köpeğin peşine takıldı geldi abi küçük.
Ha.
Biz de burada besliyor bunu.
Allah işini rast getirsin.
Abi karşıda köpekler var, onlara biraz.
Aa ver ver. Gel.
Doldur.
Tamam.
Ondan yürü.
Bunun küçüklerinden mesela.
İyi.
Tamam abi, aldım.
İşin rast gelsin. Gel. Gel bakayım. Gel. Bugün salı. Gerçi bunu söylememe <laughs> gerek yok. Sinan abi burada. Şey, Doğan abi. Kulağı çınlasın Sinan abi ya. Sinan abim de vardı. O da gelecek inşallah. O da Almanya'da. Yengemle beraber gelecek.
Nerede o?
Oo, gel. Gel. Bak şu amcan da. Gel.
Hop.
Heh.
Hey, elimi.
Gel. Gel.
Hayır, hayır. Sana değil.
Gel. Gel. Aa, bak bak bak.
Al sana da ver. Ha.
Ne güzel kokuyor. Şansın da hava çok güzel.
Benim her zaman şansım.
<laughs>
Daha mı istiyorsun? Daha mı istiyorsun? Al. <laughs> Onun arka ayağı.
Evet abi. Yeni yeni daha kötüydü.
Orası şiş.
Hiç yaklaşmıyor, evet. Çok uyuzdu.
Hı.
İlaç verdik, toparladı. Yine yaklaşmıyor. Kaçıyorlardı, şimdi koşuyorlar.
Gel. Gel. Bak şu amcanız size ödül maması getirmiş. <laughs> Hı. Gel. Bunlar da ödül ekmeği yiyorlar. Ah. Bismillah. Bismillah. Gel kızım. Burada bir tane aç kalan vardı. Seslenelim, o da gelsin. Gel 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 gel. Ha işte. Hay garibim vay be. Tamam. Getir abi. Yok yok yok. Bak. Hah. Doğan amcanız size ne verecek bak. <laughs> Yazık, görmemişler ki ne bilsinler. Şeyde ilk geldiğimde buraya çok korkuyorlardı benden. Hiç gelmiyorlardı. Anne de öyle. Hı. Buraya
Tavuk getir.
<laughs> Ödülü aldın mı, birincilik ödülünü? Ulan oğlum seni yaradana. Gel. Heh. Çok ekmek var. Şşt. Buraya gel. Evet, geri aldılar. Ha, verme.